Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Ee, güzel dostlarım arabamı beğenmişler. Ben de çok beğenmişler. Davet ettiler, kıramadım. Ben de geldim. İyi seyirler, videomuza geçelim.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum.
Video kanalımızı renklendirdin. Teşekkür ediyorum geldiğin için.
Allah razı olsun.
Seni tanıyalım biraz.
Ee, adım Diyar Dağdeviren. Erzurumluyum doğma büyüme. Ee, öğrencilik hayatım şu an yok. Üniversite hazırlanıyorum.
Tamam.
Tahmin ediyorum sizin de öyledir büyük ihtimal, değil mi?
Bizim de öyle okulda okuyoruz yani lafta.
Yabancılık çekmeyeceğim o zaman.
<laughs> İşte.
Arabaya geçelim o zaman.
Tamamdır. Araban iki bin on beş model.
Evet.
bir altı dizel.
Evet. Turbo.
yüz otuz altı beygir.
yüz otuz altı beygir.
Torku kaçtı?
üç yüz seksen tork olması lazım.
üç yüz seksen torku var.
Evet.
Sport paket.
Sport paket.
Memnun musun?
Ee, çok memnunum ama sosyal medyada çok gözüme çarpan bir şey var. Ee, Volkswagen Passat arasında böyle çok... Yok, Volkswagen Passat ve Opel arasında
İşte Volkswagen Opel arasında teneke Opel, teneke Passat.
çok fazla atışmalar var ve bu atışmaların bence çok gereksiz olduğunu düşünüyorum.
Ben de senin bu videoda bunu sonlandıracağını düşünüyorum.
İnşallah. Ee, sebebi de şu, arabada hiçbir şey bitmiyor. Biten tek şey vardır, o da şoförlüktür.
Şoförlük tabii ki de.
Şoförüne güvenen her zaman Formula bir biraz hiç fark etmez yani.
Aynen öyle. Peki sen neden Opel'i tercih ettin?
E neden Opel'i tercih ettim? Ailemiz sürekli Opel kullanıyor.
Opel ailecek.
E, performansı olsun, yakıt tüketimi olsun, her şeyinden memnunuz.
Konfor her şeyinden memnunsunuz.
Ben de hiç değiştirmek istemedim. Bunu da zaten yeni aldım. Yani dört beş aylığı var.
Aynen, hayırlı uğurlu olsun.
Çok memnunum.
Memnunsun.
Yani Allah kaza bela vermesin inşallah.
Buraya gelirken zaten gördük. Performansı da gayet tatminkar.
Gördünüz. Birazdan zaten sen de süreceksin.
Aynen.
Sen de bakarsın.
Farlarımız.
E, farlarımız şu an sadece şu bölgede xenon var.
Evet. Onlar gündüz de değil mi? Yanıyor.
Gündüz de evet kendi otomatik yanıyor.
Tamam. Farlar halojen.
Hepsi aynen öyle.
Halojen.
Sislerimiz var. Yani nasıl diyeyim ki? Şu an hiçbir şey, her şey orijinal. Hiçbir şey değiştirmedim.
Her şey orijinal.
Hiçbir şeyine karışmadım.
Dokunmadan.
Ee, ilerleyen zamanlarda xenon far attıracağız. Ondan sonra cam filmi falan böyle sürekli araba yapmaya başlayacağız.
Tamam. Bu krom detaylar kendinin aldığında böyleydi.
Hepsi hep kendi. Hiç, hiçbir şey değiştirmemiş değil. Hepsi orijinal.
Burada premium bir hava katmış. Sislerin altında krom detaylar var arkadaşlar. Opel logomuz etrafında da yine kromla çevrilmiş. Plakanın altında da yine krom detaylar var. Önden tasarım filan. Albenili güzel duruyor yani.
Ee, bu arada e, sözünü kesmek gibi olmasın da benim küçük bir nazarlığım var burada.
Yok estağfurullah.
Arabayı ilk aldığım zaman böyle bir karanlık diyor.
O olur, her arabada olur. Benimkinde de var.
Hiç yaptırmak istemedim.
<laughs> Nazarlık dursun, bence de iyi yapmışsın.
Evet, yani seyirciler görürse orası nazarlığım yani. O yüzden yaptırmak istemedim.
Aynen öyle. Jant lastiklerimize geçelim yan tarafta istersen. Önde şu ekimiz de sonradan mı?
Yok, her şey orijinal.
Hepsi orijinal.
Hepsi hepsi aynı.
Önde de ekimiz var arkadaşlar. Lastiklerimiz bakalım hemen. iki yüz yirmi beş elli on yedi inç boyutlarında fabrikasyon çelik jantları var arkadaşlar. Kışlık lastiklerimiz de takılı.
Jantları da yani sen beğeniyor musun bu jantları? Değiştirme düşünce beğenmiyorsun.
Açıkçası beğenmiyorum. Değiştireceğim. Yani ilk aldığım zaman fabrikada beş yıldızlı falan dediler de benim hiç hoşuma gitmedi. Yani güzelliği hoş da ben değiştirmeyi düşünüyorum.
Yani tabii farklı jantlar daha da güzel olur ama bu da on sekiz.
Bir on sekizinciye çıkacağım büyük ihtimal.
Bunlar on yedi.
Evet.
Bence şu an gayet güzel. Yani normal alan bir insan binebilir. Biz tabii araba seviyoruz.
Yani.
Biraz yapmayı seviyoruz.
Biz biraz daha yapmayı severiz aynen.
Aynen öyle.
Yapıcıyız.
Aynalarımıza katlama var mı?
Var.
Katlandır aynamız var. Şu kumandadan katlıyor mu?
Yok, kumandadan katlama.
İçeriden.
Kendimiz.
Yok, elektrikli mi yani?
Yok yok, elektrikli değil, hayır hayır.
Elektrikli değil. Katlanır aynamız yok arkadaşlar. Manuel. Ondan sonra yan tarafta yine şurada da krom detaylarımız camın üstünün altını kaplamış. Gayet güzel. Aynamızda ısıtma var mı?
Yok.
Isıtma da yok arkadaşlar. Arka tarafında gel yanıma. <laughs>
Geliyorum.
Önünü mü çok beğeniyorsun, arkayı mı?
Arkası.
Ben de arkasında.
Önüyle hiçbir işim yok. Arkası yani bir arabanın en güzel gösterişli olan yeridir.
Geniş kası duruyor. Aynen öyle.
Yani Scirocco'ya da çok benziyor bu arada.
Benziyor aynen. Park sensörlerimiz fabrikasyon.
Evet hepsi. E, kamerayı ben kendim taktırdım sonradan.
Onu içinde göstereceğiz.
Olur.
Tesla ekran dediğimiz büyük ekrandan var arkadaşlar. Burada krom detaylarımız hakim arabaya. Turbo dizel burada. Turbo dizel yazımız var. Astra burada. Bagajı buradan açıyoruz.
Bagajı baya geniş. Yani bir eşek arabaya göre.
Aynen. Bagaj da gayet geniş. Tam litresini şu an hatırlayamadık. Ama iki tane belki üç tane valiz zorlasan sığar.
Sar. Tatlı steplerimiz var.
Şu an açamadım.
Ben açayım.
Oradan.
Şöyle açıyoruz.
Arkada da stepne bunun bir altında mı?
Aynen bir altında.
Burada da yine bakın arkadaşlar fazladan bir göz var. Gayet kullanışlı.
Şuradan ayarlanabiliyor.
Ayarlanabiliyor.
Aynen. Miracle.
Yükleme alanı falan da gayet düz. Yani öyle köşesi kenarı falan yok. Gayet güzel bir bagajı var. Hatchback araba zaten, burada da gözler var. Ben açmadım oradan da. Kolay bir şekilde kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada fabrikasyon yine spoiler'a benzetmişler. Spoiler görünümünde.
Evet.
Bu da yine bir
Ben ona ek bir ekstradan bir yapmayı düşünüyorum.
ek yapacaksın. Bu da yine bir şeye yol tutuşuna falan rüzgar şeyine etkisi vardır diye düşünüyorum, yapmışlar.
Vardır tabii ki de vardır ya. Tabii ki de var.
Stop lambamız burada arkadaşlar. B M W'lerden gördüğümüz balina antenimiz var.
Var yine.
Balık anten. Benzin şeyimiz burada. Depomuz arkadaşlar. Dışarıdan tasarım falan gayet güzel.
İçine geçelim.
Evet. Evet, şimdi içine geçelim arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Önce merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
<laughs> Öncelikle koltuklardan bahsedeyim arkadaşlar. Şu an oturdum ve gömüldüm. Gerçekten çok rahat. Şu yan destekleri de, sırt destekleri de yol tuturken falan hızlı viraja girdiğinizde tutar yani, sıkıntı yok.
On.
Sen de memnunsun.
Memnunum.
Ondan sonra şu anahtarımızı gösterelim. Kapayıp açtığımız, arkasında Opel yazan sustalı bir anahtarımız var. Çalıştırıp direksiyonu düzleyelim.
Tabii ki de.
Vitesimiz boşta. Kadran selamlamayı gördünüz arkadaşlar. Yine detay olarak alırız. Arabayı çalıştırdınız mı selamlama yapıyor. Burada devir var. iki yüz altmış hız göstergesi var. Hararet ve benzin yakıtı var. Ortada bir renkli yol bilgisayar var. Ne kadar menzil kaldığını, kaçta gittiğinizi falan gösteriyor. Burada yağmur far sensörümüz var. Otomatik. Yüksekliklerindeki ayarlı direksiyonumuz burada. Direksiyonumuz da böyle içi gömük. Böyle yanlardan yani gerçekten sportif bir tasarımı var. Burada multimedya, hız sabitleme pardon. Burası da multimedya. Malzeme kalitesine değinelim. Buralar sert arkadaşlar. Ama hiç kötü hissettirmiyor.
Şuralar yumuşak.
Buralar aynen yumuşak.
Evet.
Şöyle bastırdığınız mı geçiyormuş. Sensörümüz orada, yağmur sensörümüz. Buralar arkadaşlar sert üzeri yumuşak gelmiş. Şöyle iyi bastırdığınızda yumuşacık oluyor. Dört cam otomotivimiz. Krom detay açma kolu. Elektrikli aynalarımız. Arka kilidimiz. Malzeme cebi de şöyle kocaman ıslak mendil var görüyorsunuz. Giriyor. Aşırı büyük değil ama yeterli. Piyano bilek detayları da gayet güzel olmuş arabaya. Burada yine bir gözümüz var arkadaşlar. Ruhsat falan koymalık. İşinizi görür boyutta. Hava menfezlerinin arkasında da çevresinde de şöyle gördüğünüz gibi krom detaylar var. Çift yönlü dijital klimamız var.
Evet.
Sonradan yapılan, normalde bilirsiniz Opel'in resimlerinde falan görmüşsünüzdür.
Ekran.
Böyle büyük bir ekran yok arkadaşlar. Aracımıza Tesla ekran yapıldı.
Evet.
Burada mı yaptırdın kardeşim?
Burada yaptırdım, Erzurum'da yaptırdım.
Ne kadar mal oldu?
Ee, yaklaşık üç bin T L.
üç bin T L.
Evet.
Ama şu büyüklüğü yani Tesla arabalar biliyorsundur. Aynı onun gibi.
Biliyorum. Aynen öyle.
Gayet güzel olmuş.
Çok hoşuma gidiyor ya.
Video falan oynatma, Bluetooth hepsi var.
Her şey, her şey aynen aynen.
Aynen.
Bildiğin telefon gibi yani, telefon gibi kullanıyorsun.
Telefon gibi, tablet gibi gayet kullanışlı arkadaşlar.
Bazen P U B G'de falan oynayasım geliyor ama yok.
<laughs> Burada arkadaşlar şöyle bir geniş her şey sığar ve üstü maddeyle kaplamış, kap kaydırma yapmaz.
Gaza gelmem, gel gelmemem lazım.
Burada U S B'miz var, çakmaklığımız var. Vitesimizin, Opel'in şu vites topuzlarını çok beğeniyorum. Böyle kobra başı gibi derler ya, öyle duruyor.
Şurası var ya, şu avuç içi tam oturuyor içine.
Aynen şöyle sportif yani, etrafında da krom detaylar altı ileri arkadaşlar. Derisi kalitesi gayet güzel. Elektrikli el frenimiz var arkadaşlar. Burada bir kol dayamamız var.
Geri çekeceğiz kankam.
Onu geri, hayır geri.
Şöyle. Maskelerimiz tabii olması gereken.
Burada maskeler var. İçi de gayet yeterli arkadaşlar.
Şurada da bir ayrıyeten bir cebimiz var.
Burada cebimiz var. Burada da iki tane bardaklık var. Burası da gayet derin. Bozuk para bayağı bir sığar arkadaşlar.
Ben kumbaram.
Burayı da detay olarak alırız arkadaşlar. Vitesin altında kırmızı fabrikasyon led ışığı var. Gece güzel bir görüntü yapar.
Efsane.
Karartmalı aynamız var. Torpidomuza değinelim. Gayet yeterli. Zaten sen de doldurmuştun. Bir sürü eşya almış.
Her şeyim burada benim. U S B çıkışı da var burada bir tane.
U S B giriş de var.
Aynen. Şunu da şöyle göstereyim. Şöyle burada.
U S B'si de var arkadaşlar. Torpido kullanışlı. Vallahi içi premium hissettiriyor güzel arkadaşlar.
Vallahi bu arabada tek sevmediğim yönü e, benim için el freni. Çünkü neden? Şimdi biraz biz böyle kanımız hızlı aktığı için böyle yanlamayı, kışını falan seviyoruz.
Bunda <laughs>
Elektrikli olduğu zaman böyle basıyorsun kendi kendine atıyor. Hiç hoşuma gitmiyor.
bir de hani şey var ya, kavgada el freni çekip inmek var.
Gel lan buraya, hayırdır sen ne yapıyorsun falan. O bir kere e, aynı şekilde benim olmuştu. Arabaya arkadan bir dokundurmuşlardı böyle hafifçe.
Lo şekilliyim derken olmadı. Böyle kapıyı açtım. Baktım araba geri geri gidiyor.
Şöyle <laughs> böyle nazikçe arkadaşlar.
Yani biraz bozuldum orada ama olsun.
Ama güzel teknoloji sonuçta. Yer kaplamıyor da küçücük, gayet güzel.
Hiç hiç aynen bomboş. Bomboş. Şöyle elem altı bomboş.
Şimdi arka yaşam alanımıza geçelim. Sen de boyun uzun.
Geçelim.
Gel bakalım sığıyor musun? Koltuğu kendine göre ayarla istersen.
Bakalım. Tamam.
Arabamızda stoplayalım arkadaşlar. Evet, şimdi arka yaşam alanımıza bakalım arkadaşlar.
Tekrardan hoş geldiniz.
Tekrardan merhaba.
Merhabalar.
Koltukları bize göre ayarladık arkadaşlar. Hatchback bir araba olmasına rağmen şöyle bir mesafe var. Yani açıp rahat rahat gidebiliyorsunuz.
Benim koltuğum da çok geride. Tam dipte.
Seninki de geride yani.
Şu an tam dipte ve şu an oturuyoruz.
Biz yani normal kullanmıyoruz. Biraz keyfimize düşkünüz. Yayla yayla.
Tam dipte.
Aynen.
Tam dip.
Sen nasılsın?
Ben şu an çok rahatım yani.
Boyun kaçtı senin?
bir seksen dört boyum var.
Maşallah iyi de boyun var. Şu an koltukta ayarladık.
Şu an bağdaş kuracağım birazdan.
Değmiyor aynen.
Kurayım mı?
Bacak bacak üstüne bile atabilirsin resmen.
Aynen.
Kol dayamamız yok arkadaşlar bu pakette.
Boş.
Burada yine şöyle küçük bir çakmaklığımız var altında.
Çakmaklığımız var.
Şurada da küllüğümüz var arkadaşlar. Sigara tabii ki içmeyin arabanın içinde.
Yok asla.
Ama koymuşlar. Kapı gözlerimiz aşırı büyük değil. Şöyle bezlerimiz var. İş görür gibi. Burada da yine tutmalık. Giderken de yani bozuk para bir şey koyabilirsiniz. Dört cam otomotivimiz var. Arka kapı kolumuzda yine krom. Tabii ki kalite öndeki gibi değil arkadaşlar. Bastırdığınızda yumuşak değil. Arkalar sert. Şu arabanın da o huyu var işte. Önlerde yumuşak, arkalarda gösteriyorlar sertliği.
Canımız sağ olsun.
Burada kapı ceplerimiz altında öyle koymalık. Geniş, gayet güzel. Koltukların kalitesi de deri değil ama gayet güzel.
Şuraya ekran taktırmayı düşünüyorum kanka. Sence ne dersin?
Valla güzel olur. Sen zaten kullanıyorsun. Ne yapacaksın ki arkada?
Bir şey olmaz. Arkada oturan da canı sıkmasın.
Tamam, bizi alırsın, film filan izleriz.
He olur.
Yaptır. Videoda çekeriz aynen.
Yaptırayım değil mi? Değil mi? Tamam.
Kol dayamam üzeri der arkadaşlar. Gayet güzel. Şaft tüneli yok denecek kadar az ama küçük bir insan otur yani büyük insan şu an geçmeyeyim bile arkadaşlar. Ortaya çocuk otur dediğimiz gibi arkadan başka bir şey kaldı mı? Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ona sürüşe geçelim istersen.
Sürüşe geçelim.
Bir performansını falan görelim.
Ben içini falan gayet beğendim. Konforlu bir araba.
O da seni beğendi ha.
Genişliği de yeterli.
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Şimdi birazdan sürüşte göreceksin.
Şimdi görüşürüz. Bir sürüşte görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba, tekrardan sürüşe geçtik şimdi. Söylemeyi unutmuştum, aracımızda yokuş kalkış desteği var. Yeni öğrenenler için, bayanlar için güzel bir özellik. Ben fazla sevmiyorum da araba baktım geri kaymıyor, tutuyormuş meğerse. Sen seviyor musun?
Seviyorum.
Güzel. <laughs> Evet.
Güzel, hoş. Bu arada kemerimizi takıyoruz her zaman. Ben takmadım.
Güvenlikli kemerlerimizi taktık.
Biraz daha so- rahat oturmak istedim o yüzden.
Tamamdır. Kardeşim sesin güzelmiş diye duydum.
Vallahi güzel değil de ben şarkı söylemeyi seviyorum.
Söyle bize bizim için kısacık bir giriş yap.
Uh, söyleyeyim mi? <clears throat> Hayat uzaktır benden, bana dokunma, bana yaklaşma. Hiç umudum yok yarından yana, bahardan yana. Yeterli mi?
Maşallah yeterli, güzel sesin var.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun kardeşim benim.
Evet şimdi gelelim sürüş arkadaşlar. Asfaltta gidiyoruz ama kışlıklar takılı. Aşırı da pırıl pırıl güzel bir asfalt değil.
Değil.
Dizel aracımız hafiften bir dizel sesi alıyor. Her araba alır yani, dizel sonuçta sesli. Onun dışında şimdi şuradan güzel bir yola geçtik mi performansı çok iyi arkadaşlar. Turbo dizel yüz otuz altı beygir. Torku da gayet iyi. Sıfır yüzünü biliyor musun?
Ee, sekiz saniye olması lazım.
Kaç saniye? sekiz saniye.
Şoföre göre de yedi saniye bundan başa inebiliyor.
Aynen.
Benim için.
Şu an ikinci viteste iki bin devirde arkadaşlar. Bastım. Kedideki gibi geriye yaslıyor arkadaşlar. Ve doldura doldura geliyor. Yüze çıktık bile arkadaşlar. Kaçtaydı bastığımızda? otuzda mı yirmide mi gidiyor?
yirmide ayarladım.
Maşallah çok seri bir araba. Sen de zaten en çok seni sevdiren bence performansı bu aracın.
Ya Passatlara, teneke Passatlara buradan satıyoruz abi mesela. <laughs>
Yarışta affetmem diyorsun.
Affetmem asla asla asla.
Vallahi konforu, gidişi gayet güzel bir araç.
Hoşuna gittiyse verebilirim sana.
Teşekkür ederim. <laughs>
Rica ederim. Ee, ikinci el piyasası konuşalım ben kardeşim benim.
Evet, şimdi piyasa arttı. Önce senin şeyini sorayım ben. İkinci el piyasası hakkındaki düşüş şeyine, görüşlerin.
İğrenç.
Berbat.
İğrenç ötesi.
Memnun değiliz.
Memnun değiliz. Nasıl memnun değiliz? Şu an mesela aldığım fiyatı söyleyeyim arabamı. yüz yirmi yedi bin liraya arabamı mal ettim.
İyi zaman almışsın.
Evet.
<laughs>
Ee, ben aldıktan bir buçuk iki ay sonra arabam yüz seksen yüz doksan hatta iki yüz bin liralara kadar çıktı.
Yazanlar var aynen.
Çıktı, evet. Şu an galiba ikinci el piyasasında yirmi bin liralık bir düşüş oldu diye biliyorum. Çünkü ben en son baktığımda benim arabam piyasasına yirmi bin liralık bir düşüş gördüm.
Tamam.
Ee, şu an e, ben geçen bir arkadaş e, Mercedes alacaklardı A M G.
Tamam.
Dedim sıfır araca bakayım. Sıfır araca baktım dört yüz elli bin T L. İkinci el piyasasına girdiğimde Mercedes A M G'nin aynı kasası beş yüz elli bin T L.
beş yüz.
Arada yüz bin lira fark var ve araba ikinci el.
Artık piyasada artık bunu yani buna kıyaslayın.
Piyasa.
Yani sıfır dört yüz elli iken ikinci eli beş yüz elli bin lira alıyor.
Aynen öyle. Siz ikinci el almadan önce bir bayiye gidin, bence sıfır fiyatlarını da araştırın arkadaşlar.
Ee, arabayı alma hikayemi anlatayım istersen.
Tabii ki.
Ee, benim ilk arabam Volkswagen Jeta'm vardı.
Sen de Volkswagen'ciydin.
iki bin, iki bin altı model arabam böyle dolu yapılıydı. Kimseye söylemiyordum. Yine kendi ara, kendi çapımda takılıyordum.
Anladım. Tamam.
Ee, talihsiz bir kaza geçirdim. Ee, sıkıştırıldım yolda. yüz yirmiden kaldırıma çıktım. Böyle havada uçtuğumu hatırlıyorum en son. Arabamı yaptırdım, artık midem bulandı. Satayım dedim, sattım. Sattığımın günü Opel'in bayisine gittim.
Tamam.
Ve bu araba, şu an bindiğimiz araba, e, sahibi arabayı şey veriyor, bayiye veriyor, üst modelini alıyor.
Tamam.
Benim arabayı sattığım gün Volkswagen'i. Bayiye gidiyorum, bayi bana diyor ki böyle böyle bir arabam var, yeni geldi. Tercih eder misin?
Tamam.
Baktım arabama. Yani arabaya baktım, güzel. Gidişini, performansını falan her şeyine baktım. Yakıtına makıtına. Hoşuma gitti. Ben direkt almaya karar verdim. Yaklaşık dört beş ay, belki üç dört ay bilmiyorum ne kadar olduğu zaman. Yeni, yeni, yeni aldım yani. Yani bayağı bir kilometre de yaptım yani bayağı yani. İnsan duymuyor sürmeyi, anlıyor musun?
Aynen öyle.
Şimdi erkekler diyor ki böyle arabam bastı mı gitsin, bastı mı dursun.
Gerçekten o sizin tatminkar eder arkadaşlar. Öyle yarışayım, biriyle kalkayım, sollama yapayım filan. Hiç yani gözünüz arkada kalmasın.
Bana mısın demez.
Şu an sabitlememiz var arkadaşlar. Açtım, güzel sabitledim. Konuşuyoruz, gaza filan bastım yok, kendisi gidiyor. Gayet güzel. Bir de şu ekran mesela buradan hızlandığımızda deviri, hızı filan gösteriyor. Bu da gayet güzel olmuş.
Evet. Bana onu ben sonradan fark ettim biliyor musun?
Aynen.
Hiç bakmamıştım.
Ses sistemi de şimdi telif yemeyelim, açmadık, gayet tatmin eder.
Ee,
Genç adamlarız. Müzik dinlemeyi seviyoruz.
baya baya baya. Bu arada şuna bastığımız zaman şöyle bir detay var. Araba seçiyorsun buradan kanka.
Aa.
Hoşuma gitti. Ben de bizim arabayı aradım aradım. Ta en aşağıdayım. Şu an bir sürü yukarıda. Yukarı çıkmak istemiyorum.
Şimdi o resmi seçtim, o araba mı şeyde duruyor?
Ama bak şunu seçeyim mesela. Jeep seçtim Volkswagen. Bak.
Şu an start stop'umuz var arkadaşlar. Işıklarda durduk. Kendini stopladı. Yakıt tasarrufu sağlıyor. Sessizlik sağlıyor. Gayet güzel.
Çıktı. Araba.
Buradan arabayı seçebiliyorsun.
Arabamız bu arada nehir grisi. Çok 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 mükemmel bir rengi var.
Nehir grisi.
Nehir grisi.
İsmini bak bilmiyorduk mesela.
Ee, böyle yeşilimsi gibi falan oluyor bazen.
İyi.
Güneşin yani açışına göre.
Anladım.
Ee, bu boyanın bir özelliği de var, rengin. Güneş geçirmiyor. Yani böyle normalde güneş yanı falan olur, olur ya arabalarda. Bunda o özellik yok çünkü.
Aynen. Yıllarda güneş vursa şey yapsa.
Yok, hiçbir şey yok. Çünkü rengin kendi özelliği.
Anladım. Tamam. Bir kaptırabilir miyim?
Tabii de kapatabilirsin.
Şu an arkadaşlar ikinci vitesteyiz. üç bin devirde bastım. Turbo girdi. altmıştaydık. Şu an seksen olduk. doksan olduk. yüz olduk. Hiçbir hızlanmada bana mısın demiyor. yüzden sonra da şu an dolu dolu geliyor arkadaşlar.
Yokuş yukarı çıkıyoruz bu arada.
Yokuş yukarıda bir yol. yüz yirmi. yüz otuz. Direksiyon hissi gayet güzel. Normal yavaş kullanırken yumuşak. Şu an sertleşti biraz. yüz kırk.
Kışlık lastik de var.
Kışlık lastikler var. Herhangi bir sarsıntı olmuyor. Şöyle hızlarda da biraz rüzgar sesi geldiği için yani dizel sesini de duymuyorsunuz. Şura mesela virajdı, şu an görüyorsunuzdur. Şu an yüz kırkla. Daha limiti bile değil yani, bana mısın demiyor. yüz elli yüz altmışta daha fazla girebilirsiniz.
Yol tutuş da gayet güzel. Şu an <laughs> şu an sollamada falan gerçekten yarışta işinizi görür.
Taksi beyefendi gelip çıkar mısınız şuradan lütfen?
Gençler varsa bu videoyu izliyorsalar gönül rahatlığıyla alın, ben kefilim. Sen zaten seviyorsun.
Ben de kefilim vallahi, ben de kefilim. Pişman olan varsa arabamın üstüne veriyorum.
<laughs>
Ha böyle de büyük söz ettim yani.
Şu an yol bilgisayarında da menzili gösteriyor arkadaşlar. Kaçta gittiğimizi gösteriyor. Farklı şeyler de var değil mi?
Ha burada radar vardı, yakalandın ki ödersin, beni ilgilendirmez.
Sıkıntı yok.
Ben sana söyleyeyim.
Tamamdır. Başka değmediğimiz ne kaldı?
Bana
Konforu dediğimiz gibi gayet güzel. Aşırı bozuk yolda gitmedik de şu an sessiz sakin. yüz kırklara falan da çıktık. Aynalardan falan öyle rüzgar sesi alım şahım yok. Her arabanın aldığı gibi. Hatta daha da düşük diyeyim yani. Rüzgar sesi konusunda da gayet güzel. Performans zaten bir saattir ona değiniyoruz. Gayet güzel. Her türlü işiniz görür. Yakıtı.
yakıtı
Şimdi biz yeni kullandık da sen devamlı kullanıyorsun.
evet.
Performans da şehir içinde ne gösteriyor?
Ee, şimdi bastığın zaman gayet de süper yakan bir araba.
Memnun musun?
Çünkü her hangi arabaya bassan yakar.
Bu, bu şu an zaten ülkedeki fiyatlar belli zaten de yakmayan araba yoktur diye düşünüyorum.
Yok. Ee, ama normal arabalara kıyaslarsan mesela özellikle benzinle kıyaslarsan gayet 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 çok güzel bir şey var.
Normal.
Ee,
Kaçlardaki şu an mesela üç buçuk gösteriyor.
hani üç buçuk şu an.
üç altı. Az önce gazladık, gösterdik performansını.
üç dört.
Gayet güzel değerler.
Evet, sona çıkıyor zaten. otuz dokuza çıkıyor en fazla işte.
Anladım.
Ani yakıt.
Gayet yakıtı da memnunsun yani.
Çok memnunum.
Aynen. Benimki de mesela gitmiyor. Turboslu araba tüplü yine de çok yakıyor.
Yakar.
Ya bu, bu performansı aldıktan sonra yaksın yani.
Mesela e, benim bir tane Opel'im var. Sedan. Sadece düz benzin bir altı.
Hı hı.
Arabaya deli gibi bas, gazı kökle, gitme yok ama aşırı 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 bir yakış var.
Fazla performans sevmiyorsun, bir de yakıyor.
Benzin dayanmaz. Arabayı da satacağım bu arada.
Aynen. Vallahi şu an her devirde arkadaşlar dolu dolu işinizi görür.
Alıcısı varsa
Şu taksici abi de bir çekilmedik.
ne belaydı arkadaş başımıza ya. Vallahi.
Evet, fiyatını söyledik, konforuna değindik, performansına değindik. Genel olarak ne söylemek istersin?
Passatçılara meydan okuyabilirsin bu arabayı.
Bununla mı? Bununla okursun evet. <laughs> Bir tane bunun sunroof eksik, bir de sunroof olsa tadından yenmeyecek gerçekten.
Şu anki şu anki hedefim bir üst modelim, yani yeni kasası fullü.
Sıfırdan al bin. Anladım. Fullü.
Aynen. Yeni hedefim.
Aynen öyle.
Yeni hedefler, yeni umutlar, yeni videolar.
Aynen. Ee, başka söyleyeceğimiz bir şey kaldı mı?
Var.
Söyle.
Videoyu beğenip yorum atmayı unutmasınlar arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar her türlü yorumlar diyoruz. Yazın bu arabayı çekelim falan. Fazla yorum gelmiyor. Abone değilseniz abone olun. Şu bin, şey, bin abone dört bin saati dolduralım. Daha güzel içerikler gelsin. Biraz gaz verin bize. Yine Allah'ın izniyle çok güzel şeyler yapacağız.
Gaz verin, size çok güzel bir araba getireceğim. Söz.
Söz mü? <laughs>
Söz.
Tamam, kapatalım mı videoyu?
Kapatalım.
Bence detaylı anlattık içini, dışını, özelliklerini.
Ben e, çok çok memnun oldum.
Ben de teşekkür ediyorum.
E, beni videoya çağırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Videomuza renk kattın, mükemmel bir insansın.
E, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Arabamı sevdiğin kadar ben de sevdin galiba, öyle düşünüyorum.
Yok, sen zaten araba olmasaydı yani tanısaydık severdim. Ayrıca arabanda zaten güzel. Sen ayrı güzelsin. Çok teşekkür ediyorum kardeşim.
E, videolarınızı destekliyorum.
Bu arada özür dilerim. Şu direksiyon arkasını şöyle göstereyim arkadaşlar. Düz sportif tasarım var. Söylemeyi unutmuştum. Şu yandaki derisi falan gerçekten virajdan viraja at beğeni falan der gibi gayet güzel.
Çok gaza geliyorum bu araba sürerken.
Aynen öyle. Buyur, söyleyebilirsin.
Bitti bu kadar yani, ne diyeyim ya.
Bu kadar mı?
Teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür, teşekkür ediyoruz hepiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.
İnşallah.
Erzurum'dan, Dadaşlar Diyarı'ndan selamlar, sevgiler. Hoşça kalın. Görüşürüz.